Altın piyasa şu anda düşüş yani birinin altına düşüş yaptı. E, altının düşmesi hem e, dün sezonu da açma yardım açması yani şu anda memnunuz, iyidir yani piyasa biraz canlandı. Vatandaş yani düşük olunca borcu olan gelip borcunu ödemesi yapıyor. Gelin düğün sezonu da mecburiyet mecburi gelip, gelip alışverişlerini yapıyorlar.